Geleceğin akıllı teknolojilerini konuştuğumuz serinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta aslında sadece ultra pahalı sanat eserleriyle dikkat çeken N F T'nin ne olduğunu ve kişisel belge, oyun, müzik, koleksiyon, finans, lojistik veya tedarik zinciri gibi alternatif kullanım alanlarını, avantajları ve dezavantajlarıyla beraber konuşuyoruz. Tekrar merhabalar, umarım keyfiniz ve hepsinden de önemlisi sağlığınız yerindedir. Aslında geleceğin teknolojileri altında başta blockchain, Web üç sıfır, Metaverse, N F T, DeFi, Dapp veya Dao gibi birçok terim hayatımıza girdi. Ancak bunlar arasında belki de kendisini en çok duyuran kavramların başında da N F T yer alıyor. Sebebi ise tabii ki akıl almaz fiyatlara satılan sanat eserleri diyebilirim. Hele bir de eserin kendisini görünce nasıl yani buna mı milyonlarca dolar vermişler diyebilirsiniz. Peki N F T nedir diye soracak olursanız kelime anlamı Non-fungible token. Fungible olarak tanımlayabileceğimiz ülkelerin para birimleri veya kripto paralar kendi içlerinde daha küçük birimlere ayrılabilir ve takas edilebilirler. Çünkü benzer olduklarından her birinin değeri aynıdır. Non-fungible olarak tanımlanan kimlik, tapu, ruhsat veya sertifika gibi belgeler kişiye özeldir. Bu nedenle ne takas edilebilir ne de kendi içinde bölünebilirler. Tanımda yer alan token kavramı ise aslında ilgili varlığın kripto cüzdanlara transfer edilmesini sağlayan teknolojiyi tanımlıyor. Türk Dil Kurumu'nun N F T için belirlediği karşılığı ise nitelikli fikri tapu oldu. Fotoğraf, resim, müzik veya video gibi sanat eserleri için evet bu tanım uygun. Ancak N F T'nin çok da uzak olmayan bir gelecekte finans, lojistik, emlak veya kamu gibi gerçek dünya işlemlerinde de kullanacağını düşünürsek bu tanımın ileride revize edilebileceğini düşünüyorum. N F T'ler şu an için yoğun olarak daha çok görsel sanat eserlerinde kullanmaya başlandı. Böylelikle sanatçılar hem eserlerini başta opensea nokta i o olmak üzere rarible nokta com veya foundation nokta app gibi platformlardan tüm dünya ile paylaşabiliyor. Hem de eserin ilk satıştan sonra el değiştirmesi durumunda bile kontrata ekleyeceği bir komut ile gelecekteki bütün satışlarından da komisyon alabiliyorlar. Yani yaratıcı ile eserin arasındaki bağ hiçbir zaman kopmamış oluyor. Bu aşamada merak edenler şu ana kadar satılan en pahalı N F T eserlerinin fiyat sırasına göre sergilendiği cryptoart nokta i o web sitesine bir göz atabilir. altmış dokuz milyon dolardan başlayan eserler bence oldukça ilginç. Ama en ilginci ülkemizden çıkan popüler dijital sanatçılardan biri olan Pakkod adlı kişinin The Pixel isimli eseri. İlk gördüğümde herhalde tarayıcımın yüklenmesinde bir hata var dedim ve defalarca yenile tuşuna bastım. Ama hiçbir şey değişmeyince de içine girip baktığımda adı üzerinde gri renkli tek renkli kareden oluştuğunu gördüm.
Üstelik inanmayacaksınız ama eserin gerçekleşen son satış fiyatı ise bir nokta üç milyon dolar. İşin içine dijital sanat girince tabii ki sıra dışı uygulamalar görebilmek de mümkün. Mesela yine aynı Pak isimli sanatçının bir başka eseri olan The Switch, küplerden oluşan bir tasarıma sahip. Ancak içerisine yerleştirilen bir kod sayesinde sadece Pak'ın bildiği bir tarihte şekil değiştirecek. Refik Anadol ülkemizden son derece başarılı ve değerli eserler çıkaran bir başka sanatçımız. Sanat kategorisinde koleksiyonları da unutmamak lazım. Twitter'ın C E O'su Jack Dorsey'in attığı ilk tweet'i N F T haline getirip satmasıyla başlayan bu akıma Cyberpunk veya N B A Top Shot kartları ile devam edildi. Koleksiyonlara ülkemizden verebileceğim en güzel örneklerden bir başkası da Selçuk Erdem'in meşhur Kutup Ayısı serisi. Sanat N F T'lerini özetleyecek olursam göreceğiniz gibi ilk olan en iyi olan demek değildir. Ve evet, bu eserlere baktığımızda büyük bir bölümü estetik anlamda bir şey ifade etmiyor olabilir. Ama çoğu yeni yeni şekillenen sıra dışı bir teknolojinin ilk ürünleri. Bu nedenle de çok değerliler. Şimdi bu uç örneklerden sonra N F T'nin diğer kullanım alanlarına da geçmeden önce içeriklerimi ilgiyle takip ederken faydalandığınızı da düşünüyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bu küçücük hareketin benim ve kanal için anlamı gerçekten de çok büyük. Şimdiden teşekkürler. N F T'ler diplomalar, lisanslar, sertifikalar, sağlık kayıtları, kimlik kartları, ehliyetler veya tapu gibi kişisel belgelerde de kullanılabiliyor. Çünkü hem ilk bölümde detaylı olarak anlattığım blockchain teknolojisiyle korunduğundan güvenli bir şekilde saklanabiliyorlar. Hem de her belgenin oluşturulduğu tarihten bugüne kadar kayıt edilen tüm verilerine istenildiği zaman da ulaşılabiliyor. Mesela pasaport, ehliyet veya kimlik gibi belgelerde kişinin geçmişe dönük tüm vizeleri, seyahatleri, ikametgahları, soy ağacı veya çalışma geçmişi tek yerden rahatlıkla görülebilecek. Gerçek dünya veya sanal ortamlardaki emlak sektöründe arsa, dükkan veya gayrimenkul alım satımlarında da N F T'ler kullanmaya başlanacak. Böylelikle ilgili yerin tapusu ne kadar el değiştirse de geriye dönük tüm sahiplik kayıtlarına yine anında ulaşılabilecek. Şu an başta Decentraland gibi Metaverse uygulamalarındaki arsalar zaten bu yöntemle satılırken gerçek dünyada da tapu dairelerinde blok zinciri kullanan ilk ülke Gürcistan oldu. Böylelikle maliyetleri yüzde otuz oranında azalttıklarını da eklemişler. Dolayısıyla N F T teknolojisi aslında noter, tapu daireleri, öğrenci işleri veya nüfus müdürlüklerinin yürüttüğü bütün işlemleri merkeziyetsiz hale getirerek aracıları ortadan kaldıracak. Böylelikle hem kayıt maliyetleri düşecek hem de bütün işlemler algoritmalar üzerinden gerçekleşeceğinden saniyeler içerisinde de tamamlanabilecek. Bu da bütün işlemlere ciddi anlamda hız katacak. N F T'lerin eğlence sektöründeki kullanımı ile devam edersek spor, müzik, sanat, gezi, müze veya konserlere katılım için sadece kişiye özel biletler oluşturulabilir. Müzik veya film endüstrisinde de sanatçıların yine daha kolay bir şekilde telif bedeli alabilmelerini sağlayacak.
Aynı görsel sanat eserlerinde olduğu gibi ileride ses veya video kayıtlarının ilk dijital örnekleri de yine en yüksek değerlere sahip olacaktır. Eğlence sektörünün asıl lokomotifleri ise Metaverse evrenleri olacak. Çünkü özellikle oyun içerisinde satın alınan veya takas edilebilen malzemeler bu alanda oldukça popüler. Fiyatı belirleyen unsurların başında ise yine öğelerin nadirliği gelecek. Verebileceğim son örneklerde iş dünyasına ait olsun. Burada özellikle üretim tarihi daha fazla önem kazanan gıda endüstrisinde üretilen ürünlerin kimliği, kökenleri veya kalitesi hakkında bütün kayıtları hızlı bir şekilde aynı telefonlarımızdaki fotoğrafların meta verilerinde olduğu gibi ulaşılabilecek. Diğer tüm endüstrilerde de özellikle her bir malzeme veya ham madde hakkında bilgi sağlarken maliyet kontrolüne de destek olacak. Dolayısıyla lojistik veya tedarik zinciri de N F T'lerin yoğun olarak kullanılacağı alanlardan bir diğeri olacak. N F T'lerin bu kadar olumlu yanlarından bahsettikten sonra hiç olumsuz yanları yok mu diye sorabilirsiniz. Ve evet, bu teknoloji henüz çok yeni olduğundan hala gelişme sürecinde ilerlemeye devam ediyor. Ama günümüz içinde geçerli olan en bariz dezavantajı N F T'leri sakladığımız kişisel kripto cüzdanlarının güvenliğini sağlayan on iki karakterli şifreyi kaybetmeniz durumunda geçmiş olsun. İçerisinde milyon dolarlık eserleriniz bile olsa yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ancak gelecekte vatandaşlık işlemlerinde e-devlet gibi ara platformların kullanılması ile bu sorun da giderilebilir. Açıkçası N F T'ler hayatımıza tam anlamıyla girmeye başladıktan sonra bütün bu süreçlerde daha belirgin hale gelebilecek. Evet, umarım bölümde vermiş olduğum detaylar konunun meraklıları için bilgilendirici olabilmiştir. Bir de videoyu buraya kadar seyredenler arasında hala abone olmayanlar varsa artık aşağıdaki kırmızı tuşa bir el atıverin lütfen. Üzerine bir beğeni ve yorum da çok süper olur. Teşekkürler. Haftaya farklı bir bölümde veya önceden paylaştığım ağır ama faydalı teknoloji içeriklerinde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Yerlerinde kullanmaya başladı. Başlandı. Lazım. Twitter'ın C E O'su Jack Dorsey'in ilk attığı sanat N F T'lerini özetleyecek olur. Sanat F T, F, F T olan demek değildir. Ve veya sanal ortamlarda, müzik veya film endüstrisinde de endüstri sağlayacak bir başka etken. Telif bedeli almalarını alabilmelerini.